Sağlık alanındaki problemlerle gündeme gelen Şanlıurfa'da doktor ve personel yetersizliği, hasta yoğunluğu gibi sorunlar boy göstermeye devam ediyor. Peki Şanlıurfa'nın sağlık alanındaki eksiklikleri neler? Hocam, Şanlıurfa'nın sağlık alanında eksiklikleri var mı? Varsa bu eksiklikleri nelerdir?
Ya Urfa'mız tabii sağlık sıralaması içinde şu an veriler içinde de bayağı geri planda. Bu konuda ciddi anlamda desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için de biz de gerekli görüşmeleri Şanlıurfa Tabip Odası olarak yapmaya çalışıyoruz. İlimizde şu anda veriler en son 2021 TÜİK verilerine göre de sıralama olarak bayağı kötü durumdayız. 2021 TÜİK verilerine göre 4216 yatak sayımız var. Muhtemelen bu sayı 2024'teyiz. Artmış olması muhtemel ama Urfa için halen yeterli mi? Yeterli olduğunu düşünmüyoruz. Onun dışındaki diğer TÜİK verilerine göre de 100 bin kişi başına düşen yatak sayısına göre de mesela Urfa Türkiye'nin ortalaması 254 iken Urfa'nın maalesef hastaneye yatak sayısı 194 gibi Türkiye'nin çok ortalamasının altında bir veri. Komşu illerimize baktığımızda Diyarbakır, Antep, onlara rağmen bile çok gerideyiz. Türkiye ortalamasının üzerinde çevre illerimiz yatak sayısı olarak ama biz halen bu yatak sayısında geri plandayız. Onun dışında 1000 kişiye düşen hekim sayısı olarak da çevre illerimizde Türkiye ortalaması genelde 1000 kişiye 2 hekim düşen bir TÜİK verimiz var. Ama Urfa'da da bunun maalesef gerisindeyiz ve Urfa'da 1000 kişiye bir hekim düşecek şekilde bir hekim açığımız mevcut. Onun dışında yine şehrimiz bilindiği üzere nüfus sayısı %45'e varan bir 18 yaş altı genç nüfusa, çocuk sayısına sahibiz. Ve çocuk sayısı bu kadar yoğun çocuk sayısı olan 18 yaş altı bir nüfusa sahip bir şehirde maalesef yeterli sayıda çocuk hekim sayımız maalesef yetersiz. Onun dışında çocuk cerrahi alanında çok ciddi hekim eksiğimiz var. Çocuk yan dallarda, çocuk hematoloji, onkoloji gibi özellikli branşlarda maalesef hekim açığımız mevcut.
Sorun aslında sağlık çalışanlarının yeterli yetersizliğinden ziyade hastalarımızın dediğimiz gibi birinci basamak hastanelere yönlendirilmeden acil servislere, yeşil alanlara yönlendirilmesi veya işte poliklinik hizmetlerinin gereksiz yere çok fazla kullanılması. Bunlar da bu sefer çok fazla yığılma olduğundan dolayı çalışan sayısı yetersiz gelmeye başlıyor. Hekim sayısı yetersiz gelmeye başlıyor.
Tamam başı beş.